Cumhuriyet Halk Partisi, C H P, Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı, emekli maaşları zamları için T B M M'ye C H P'nin sunduğu teklifin Adalet ve Kalkınma Partisi, e Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedilmesiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. T B M M'de asgari ücretin açıklanmasının ardından emekli maaşlarının da asgari bir seviyeye çıkarılması istemiyle hazırlayıp T B M'ye sunduğu kanun teklifi Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedilmesi muhalefeti kızdırdı ve tepkiler de peş peşe geldi. Konuyla ilgili bir diğer tepki de Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı'dan geldi. Serkan Sarı, emekliye elle tutulur bir maaş verilmediğini dile getirerek, emeklinin hali ortada. En düşük maaş bin beş yüz Türk Lirası, bu maaş ile her gün simit, çay bile alıp yiyemezsin. Emekli simit bile yiyemeyecek hale gelmişken iktidar ve ittifakı Milliyetçi Hareket Partisi, bizim sunduğumuz teklifi reddetti. Şaşırmadık çünkü hayra sebep olacak hiçbir şeyi kabul etmiyorlar. Yahu dolar olmuş on iki Türk Lirası, Euro desen on dört'ye koşuyor. Bir ekmek iki Türk Lirası, simit üç Türk Lirası, her eve lazım yağ beş litresi yüz elli Türk Lirası, bin beş yüz Türk Lirası alan emekli nasıl geçinecek? İktidar bunu göremiyor, görmek istemiyor. Biz göreceğiz, biz emeklinin sesi olacağız. Emekliye hak ettikleri maaş gelene kadar susmayacağız, dedi.